Herkese merhabalar. Bugün yirmi altı Mayıs Çarşamba günü AMarkets ile günlük izleme listemize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda ons altın, dolar endeksi ve Bitcoin grafiklerine bakacağız. Öncelikle önemli haberlerimizden başlayalım. Şöyle mikrofonu da çekelim. Piyasa bugün dikkatli ancak optimist görünüme devam ediyor. Dolar endeksi seksen dokuz yedi yüz bölgesinde konsolidasyonda. Ons altın ise bin dokuz yüz direncini kırarak yükselişe geçti. Yeni Zelanda doları Merkez Bankası'nın şahin kararı üzerine ivmeli bir yükseliş kaydetti. Kripto para piyasaları da bu hafta başından beri ilk defa yükselişe geçti. Gözler bugün A B D ham petrol stokları verisinde. Önceki gün Fed yetkililerinin güvercin açıklamaları ile faiz arttırım beklentileri bastırıldı. Açıklamada enflasyonun geçici olduğu ve ekonominin toparlanmak için daha çok yolu olduğu belirtildi. Açıklamalar üzerine risk iştahı yükseldi. Küresel hisseler ve S P beş yüz vadeli işlemleri yukarıyı gösteriyor. Zaten Nasdaq tarafında da hafta başına yaptığımız bir analiz vardı. İkili dip formasyonumuzun hedefine yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ona da dikkat edelim. Geçtiğimiz gün tüketici güveni ve yeni konut satışları verisi beklentilerin altında kaldı. Perşembe günü açıklanacak veriler gözleniyor. Euro dolar, doların zayıflığından faydalanarak gün içinde bir yirmi iki altmış beş bölgesine kadar yükseliş kaydetti. A B bölgesinden gelen Covid on dokuz verileri güven veriyor. Bugünün erken saatlerinde ise satış baskısı görülüyor. bir yirmi iki kırk desteği test edilmekte. Sterlin dolar ise bir kırk iki bölgesinde baskı altında. A B ve İngiltere arasındaki gerginlik sürüyor. Kuzey İrlanda protokolü üzerine anlaşmazlıklar devam ediyor. Bir yandan da kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte koronavirüs vakalarında artış görülmesi baskı artışının sebepleri arasında görülüyor İngiltere tarafında. Yeni Zelanda A B D doları ise günün erken saatlerinde yüzde birlik bir artış kaydetti. Merkez Bankası faiz oranlarını sabit tutarken bu yıl içinde faiz arttırımının takvimde olduğunu belirtti. Ons altın geçtiğimiz gün doların destek kırmasıyla birlikte bin dokuz yüz üzerine yükseldi. Yukarı yönde bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz yirmi dirençlerinin test edilmesi bekleniyor. bin sekiz yüz seksen sekiz seviyesi ise kritik destek olarak test edilmekte. Birazdan zaten teknik grafiklerine bakacağız onun. Kripto paralar ise toparlanma yolunda ilerliyor. Bitcoin kırk bin bölgesinde, Ethereum iki bin dokuz yüze doğru yükselişte. Altcoin'lerde de ciddi bir toparlanma söz konusu. Ee, öte yandan ben hala tam olarak güvenimi sağlamış değilim. Ee, birazdan zaten Bitcoin teknik grafiklerine daha detaylı bir şekilde bakacağız. Ee, bence temkinli olmakta fayda var. Ee, ekonomik takvim tarafında zaten Yeni Zelanda tarafında sabah açıklamalar geldi. Ee, bugün saat on yedi otuzda da e, ham petrol stokları verisi var. Kritik bir veri, W T I ve Brent'te işlem yapıyorsak. Yavaştan teknik analiz grafiklerimizi atlayalım. Öncelikle ons altından başlamamız gerekirse. Ons altın grafiklerine şöyle bir haftalıktan baktığımızda e, gördüğümüz gibi bayrak formasyonumuzun üstünde e, birinci e, haftalık mumumuz kapanmıştı geçtiğimiz hafta. Bu haftada aynı yükseliş ivmesi devam ediyor.
Günlük grafiklere geldiğimizde gri ile taralı bölgedeki kritik majör direnç seviyemiz bin sekiz yüz seksen seviyesi geçtiğimiz gün içerisinde kırıldı. Fiyat bin sekiz yüz doksanın üzerine bin dokuz yüz bölgesine kadar yükseliş kaydetti. Ee, şu anda R S I tarafında, indikatör tarafında bir e, aşırı alış bölgesindeyiz. Ancak kritik bir direnç bölgesinde olduğumuz için bunlar gayet normal yükselişler. E, Fibonacci tarafında yukarıda bin dokuz yüz yirmi iki bölgesinde şu bölgede bir e, hedef bulunmakta. E, onun altında majör direnç seviyesi bin dokuz yüz yirmi dolar. Fiyatın bu bölgeye kadar yükseliş ihtimali gün içerisinde mevcut. E, bin dokuz yüz yirminin üzerinde gözler bu sefer bin dokuz yüz elli sekiz seviyesinde, e, ta geçtiğimiz e, Ocak ayındaki zirve bölgesine dönecek. Bu seviyenin üzerinde de geniş bir oyun alanımız bulunmakta. Onun da üzerinde zaten, e, artık oyun alanı fazlasıyla genişleyerek iki bin otuz dolara kadar yükseliyor. E, kısa vadede alış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından, e, daha mantıklı görünmekte. E, temkinli olmakta yine de fayda var. Kademeli kademeli giriş yapmakta fayda var. Geri çekilmelerden giriş yapmakta daha yüksek fayda var diye düşünmekteyim ben. bin sekiz yüz doksan dolar seviyesi daha destek olarak test edilmedi. Yeni kırılan direnç bölgemiz. Bu bölgeye bir test beklenebilir. E, bu bölgede, e, bir onay oluştuktan sonra alış girmek risk kazanç oranının optimumda olacağı seviye olarak değerlendirilmekte diyebiliriz. E, aksi halde direkt olarak bu bölgelerden momentum girişleri, hızlı girişler biraz daha risk seven yatırımcılarımız için uygun olabilir diyeyim ama stop seviyelerimizi de dar tutalım diyelim. Dolar endeksinin yukarı yönlü ani bir hareketi e, ons altın tarafında da hızlı bir şekilde bin sekiz yüz elli beşe kadar düşüş getirebilir. Aklımızın bir köşesinde bu senaryo olsun diyeyim. E, ve dolar endeksi tarafına atlayayım. Dolar endeksi tarafında da haftalık grafiklerden değerlendirdiğimizde zaten güçlü bir e, düşüş trendi söz konusu, e, yaklaşık bir yedi sekiz haftadır. Günlük grafiklere geldiğimizde fiyatın hala düşen trend direncini kıramadığını görmekteyiz. seksen dokuz altı yüz seksen seviyesinde bir önceki dip desteğinin altına kırmış durumda geçtiğimiz gün içerisinde ve yeni bir düşük dip oluştu. Teknik açıdan şu anda sıra yeni bir düşük zirve seviyesinde. Yeni bir düşük zirve seviyesinin de genellikle ya trend direnci olan şu bölgede, yani seksen dokuz dokuz yüz elli bölgesinde olması beklenebilir. Veya bu seviye üzerinde maksimum gidilecek nokta bence doksan üç yüz bölgesi, doksan yüz elli bölgesi bulunmakta. E, bu iki seviye kritik olarak değerlendirilebilir. Kısa vadede majör direnç seksen dokuz dokuz yüz seviyesinde, onun üzerinde dediğimiz gibi doksan yüz elliye kadar az önce bahsettiğimiz oyun alanı var. Onun üzerinde doksan üç yüz haftalık direnç bölgesi olarak görülmekte. Kırmızı ile çizili trend direnci kırılana kadar düşüş trendinin güçlü bir şekilde devam etmesi beklenmekte. Dolayısıyla bu trend direncini yakından takip edelim. Gün içerisinde zaten son dört saatte de göreceğimiz üzere yukarı yönde bir geri çekilme olabilir. Çünkü momentum bayağıdır birikmekte. Aşağı yönde bir fiyat düşüşü olmasına karşı indikatör uyumsuzlukları birikiyor. Bu da Dolar endeksinde yukarı yönlü bir geri çekilmenin, bir düzeltmenin ihtimali masaya sermekte. E, bu şekilde değerlendirilebilir. Gün içerisinde benim beklentim seksen dokuz dokuz yüze kadar bir testin e, mümkün olabileceği yönünde diyeyim e, dolar endeksi tarafında. E, açığa satış ben şu noktada düşünmüyorum. Yukarı yönde direnç bölgelerinden, az önce bahsettiğimiz seviyelerden e, açığa satışlar daha mantıklı olabilir bence. E, risk kazanç oranı açısından e, tabii ki dirençler onaylandıktan sonra diyeyim. E, siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve Bitcoin tarafına atlayalım. Bitcoin tarafına şöyle geldiğimizde günlük grafiklerde baktığımızda zaten hafta başından beri güçlü bir konsolidasyon periyodu kaydedildi. Fiyat otuz iki bin dolar bölgesinden geri dönüş kaydetti. En son dip bölgemiz yirmi dokuz bin seviyesinde. dört saatlik grafiklerde yakından takip ettiğimiz seviye şurada öncelikle kırk bin dolar psikolojik direnciydi. Ondan sonrasında yukarıda kritik seviye kırk iki bin dolara kadar yükselmekte. Gördüğümüz gibi kırk iki bin üç yüz dolar bölgesinde gri ile taralı bölgede bir önceki formasyon desteği bulunmakta. Daha direnç olarak onaylanmadı. Ee, sadece bir kere düşük zaman diliminde bu bölgeden bir satış baskısı kaydedildi. Şu anda yüksek zaman diliminde e, tekrardan test ediliyor. Şöyle dört saatlik grafiklere baktığımızda burada olası bir e, tobo formasyonu oluşmakta. Ters omuz baş omuz formasyonu oluşmakta düşük zaman diliminde. E, şu anda kırılım bölgesindeyiz. E, fiyatın bu seviyeyi, yani yaklaşık e, otuz dokuz bin sekiz yüz seviyesi kritik olarak vermemiz gerekirse. E, bu seviye destek olarak daha test edilmedi. Yine kırılmış durumda. E, kırılım onaylandığı takdirde fiyatın e, formasyon hedefi olarak kırk sekiz bin yüz dolar seviyesine kadar ulaşma ihtimali mevcut. E, benim beklentim sırasıyla e, yukarı yönde öncelikle e, kırk iki bin dolar, e, sonrasında kırk iki bin sekiz yüz, daha sonrasında kırk sekiz yüz dirençlerinin kademeli olarak test edilebilme ihtimali oldu. E, kısa vadede ben bu seviyeleri takip etmekteyim. Fiyat burada taralı olan bölge, yani kırk iki bin beş yüzü geçene kadar e, tam olarak boğa kontrolü sağlandı demek doğru olmaz diye düşünüyorum. Ancak yükseliş ivmesi güçlü. dört saatlik ve günlük grafiklerde konsolidasyon toparlanmış durumda. Günlük grafiklerde R S I tekrardan ayı bölgesinden nötr bölgeye kırk bir seviyesine doğru yükselmekte. Momentum toparlanıyor diyebiliriz. Kısa vadede yukarı yönlü bir geri çekilme ihtimali mevcut gibi düşünmekteyim. Boğalar yavaş yavaş kontrolü ele geçiriyor gibi düşünebiliriz yani bu noktada. Ancak dediğim gibi kırk iki bin kırılana kadar gayet tehlike devam etmekte. dört saatlik grafiklerde elli beş hareketli ortalamanın üstünde daha mum kapatamadık. Biraz burada vakit geçirdikten sonra fiyatın bu bölgeye vereceği tepkiyi gördükten sonra yüklü alımlar yapmak bence riski minimize etmek açısından daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. O noktaya kadar temkinli davranmakta ve işlem boyutlarını üçte birine indirmekte en azından fayda var diye düşünmekteyim. Böyle bir yaklaşım var benim, böyle bir oyun planım var. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz Bitcoin tarafını. Altcoin'lerde zaten pozitif korelasyon söz konusu, aynı şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Altcoin'lerin çoğunda çanak kulp formasyonu oluşmakta düşük zaman diliminde. Burada grafiği yok ama Solana'da falan da bulunmakta.
Altcoin'lerde biraz daha formasyonlara göre giriş yapmak, bir yandan Bitcoin'i gözlemek daha karlı fırsatlara yol açabilir diye düşünmekteyim. Altcoin'ler daha hızlı hareket ediyor şu anda. Çok hızlı düştükleri için diyeyim. Bu şekilde yaklaşabilirsiniz siz de diyelim. Ve yavaş yavaş bugünkü yayınımızın da sonuna gelelim. Bunların her biri tamamen bilgi amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da hatırlatmış olalım. Bu akşamki webinarımızda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.